Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle, ay ne oldu? Hemen karıştırayım. Şöyle, biraz şuradan, şuradan. Bir kere daha karıştıralım. Hmm. Bu kişi de sanki böyle şey var arkadaşlar ya, biraz böyle yel değirmenlerine karşı bir mücadele ediyormuş gibi. Yani şöyle düşünün, hayatınızda biri olmadığı halde var zannediyor olabilir ki kimilerinizin tabii ki gerçekten hayatında birileri olabilir ve bunları kafaya takmış olabilir. Bunlarla ilgili böyle bir hani nasıl ortadan kaldırabilirim? Sanki böyle bir kahramanca kendine göre bir arayış ya da işte tartıştığınız bir konu olur. Bu konuyla ilgili belki biraz abartmış olabilir. Bir şeye kızmış, bunu abartmış olabilir. Böyle bir enerji var ama tabii ki diğer kartlara da bakalım. Çok daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Yeniden doğuş. Dedim ya, yani sanki bu şeyde, bu kişide şey var ya da e, sanki sizinle ilgili savaşma, tabii ki ikinizin arasında eğer bir kırgınlık ya da küslük varsa burada biraz size karşı olabilir. Hayır, bizim öyle bir diyalogumuz yok vesaire diyorsanız Bu kişi de sanki böyle bir ayağa kalkma, küllerinden doğma, biri ya da birilerine karşı bir mücadele, böyle bir ruh hali var arkadaşlar. Genel itibariyle özellikle ruh halini anlatmak gerekirse, eğer burada dediğim gibi yeni tartıştığınız bir küslük, kırgınlık durumunuz varsa burada birazcık size karşı bir şey olabilir, bir tavrı olabilir bu. Hayır, bizim öyle bir durumumuz yok diyorsanız bu kişinin hayatında bir mücadele olabilir. E, rakipleri olduğu duygusu, bunları yenmeliyim duygusu, ayağa kalkmalıyım duygusu açıkçası birazcık ağır basıyor olabilir bu dönem içerisinde sevgili arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bakın üç tane gökyüzüyle ilgili sembol var burada. Ee, sihirbazın eli zaten gökten aldı, göktekiyle yerdeki aynıdır e, kavramıdır e, sihirbaz kartı. Ve burada bakın yine değnek yedilisi, böyle bir şimşekler var, ellerini yukarıya kaldırmış vesaire. Bakın burada da ateşler e, ve yukarıya doğru uçan böyle bir kanat çırpan bir anka kuşu. Böyle bir şey var bu kişinin şu an için. Bir mücadele mi diyelim buna? Sanki bir şeyleri yaratmaya, oldurmaya çalışıyor. Ama aslında bir yandan zorlanıyor. Aynı şey bakın aşk hayatıyla ilgili yaşıyor olabilir sizinle. Bir mücadele vardır aranızda. Olur yani bu dönem küslük aşamasından geçiyorsunuzdur. Kavga aşamasından geçiyorsunuzdur. Bakın yenilenme ve özgürleşme. Belki de bu kişi bir şeylerden zincirlerini kırıyor. Belki de hiç hiç geçmiş olmayanlar için belki de bu kişi başka bir ilişkiyle ilgili boşanma aşamasında ya da ayrılma aşamasında. Bir şeylerden sanki böyle bir zincirlerin ya da bir yükten e, kurtulmak, bir şeyle ilgili sanki böyle bir zincirlerini koparmak, bir mücadele, e, düştüğü yerden kalkmaya çalışması, hayatında bir şeyleri böyle bir yenilemeye çalıştığı bir çaba içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bir kendini iyileştirmeye çalışıyor gibi, e, sanki böyle bir daha iyi bir ruh hali, e, sanki böyle bir hani ya da şöyle hani şunu söyleyeceğim, rahatlayacağım şey vardır ya insanda hani bazen. Hani çok kafaya takarsınız. Bir şey söyleyemediğiniz ya da tavır koyamadığınız zaman hani böyle bir içinizde hani birikir. Onu söylesem bir rahatlayacağım modundasınızdır. Böyle bir enerjide de olabilir bu kişi arkadaşlar. Yani şunu yaparsam, şu olursa rahatlayacağım gibi bir yaklaşım içerisinde olabilir açıkçası. Ve sanki böyle bir şey ya, hani mücadele etmek, bir şeyin iyileştirmekle ilgili bir mücadele. Böyle bir enerji var arkadaşlar bu kişide şu an için baktığımız zaman. Hemen devam edelim.
Evet, yani sanki bir savaştan çıkmış, kendini savunmak istiyor. Bakın başkasıyla bir ayrılık aşamasından geçtiyse şu an için aşk konusunda tedbirli olabilir. Zaten ikinizin arasında hani sıkıntılı bir süreç varsa da şu an için kendine koruması gerektiğine inandığı, böyle bir akıllıca hareket etmesi gerektiği aşkla ilgili, hareketlerini tedbirli atması gerektiği inancında bir durum içerisinde olabilir. Yani böyle bir kabuğumda kalayım, işte kendimi koruyayım, işte ne bileyim duygularımın beni yönlendirmesine izin vermeyeyim gibi, bunun doğru olacağına inanarak ama doğru ama yanlış, böyle bir savunmalı sanki tavır içerisinde, enerji içerisinde arkadaşlar, savunmada kalmak isteyen. Ha, ben bu süre zarfında da sanki yeni bir bakış açısı kazanmak. Yani aşk konusunda ne yapmalıyım? Bu zamana kadar aşk konusundaki benim toksik tavırlarım neydi? Ya da ilişkilerde neden bu zamana kadar bunu yaşadım? Ee, ya da acaba kendimde de değiştirmem gereken bir şeyler var mı? Her anlamda sanki böyle bir e, daha ama kendine göre, şimdi Kılıç Kralı'yla da geldiği için arkadaşlar, biraz duygulardan uzak bir şekilde bir bakış açısını sanki takip etmek istiyor gibi şu an için bu kişi. Şöyle düşünün, bu onun ruh hali, unutmayın arkadaşlar. Siz dersiniz ki geçmişimiz vardı. Evet, o ne yapmış ki sanki hep ben kendimden ödün verdim dersiniz. O ayrı bir olay. Ama burada gerek hatalarını görmek olabilir, gerek kendinin artılarını görmek olabilir. Her anlamda aşk konusunda duygulardan ziyade akıl, mantık, bakın hani gözlükler takmış, genellikle zeki birini anlatmak isterken gözlükle tasvir ederler biliyorsunuz. Bu bir arketiptir. Hani böyle bir şey var sanki, aklımı kullanayım, kendimi koruyayım, stratejik hareket edeyim. Ee, bu şekilde bir enerjide arkadaşlar. Bakın ve mücadele ve çabayla birlikte. Ve bakın Kılıç Kralı da nasıl kılıcını kaldırmış. Ve burada zaten değnek yedilisi vesaire yine bir mücadeleydi. Ya şöyle, bunların genelinden şunu anlayabiliriz arkadaşlar. İkinizin arasındaki bu durumu bir taktik savaşına çevirmiş olabilir bu kişi. Ya da aşkla ilgili işte belirleyeceği tavırlarda işte dediğim gibi akılla yaklaşmak, kendine göre mantıkla yaklaşmak gibi bir durumun çok çok daha kendisi açısından iyi olacağına inandığı, e, yani böyle hani iyi düşün, iyi taşın, duygularını hareket etme. Burada birazcık özgürlük ve ilişkiler konusunda e, açıkçası bir şey olabilir bu kişinin. Yani şöyle düşünün, ya atıyorum kendimden taviz vermek istiyor muyum bu ilişkiyi kaçırmamak adına, yoksa e, Yok kendimden taviz vermemeli miyim? Hangisi benim açımdan daha iyi olur? Burada birazcık sanki işte ya da benim bildiğim mi doğruydu? Acaba onun dediği de doğru mu? Bu böyle bir yaklaşımda ve bu yaklaşımda özellikle birazcık tırnak içerisinde bu sanki özgürlük duygusu ve enerjisi ağır basıyor gibi arkadaşlar. Kendini hiç başlamamış bir ilişki ise kendimi önce bir şeylerden özgürleştirmem lazım. Kendimi bir şeylerden zincirlerimi koparmam lazım. Ondan sonra duygulara bakarız durumunda olabilir. Hayat bir, bir hayat mücadelesi olabilir. Öyle ya da böyle bir geçmişiniz varsa ve şu anda sıkıntılı bir süreçten geçiyorsanız da e, bir özgürlükçü, daha çok bireysel bir e, açıkçası enerjisi olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hani duygularından kendini sıyırarak e, hareket etme, kararlarını bu şekilde belirleme gibi bir yöntemi daha çok şu an için tercih ediyor olabilir. İkinci kralımız çıktı bakın. Tılsım kralı, Büyük Arkan, ana güneş kartı. Şimdi size bakınca sizi çok iyi bir pozisyonda görüyor olabilir. Özellikle e, hiç yani iş, para, eğitim, kariyerle ilgili parlak bir geleceği olan, belki kariyer peşinde, para peşinde, belki kendinden daha bir iyi bir eğitim, daha bir aile geliri, daha bu tarz bir enerji sizde bir kere görüyor olabilir bu kişi arkadaşlar ya da en azından potansiyel görüyor olabilir. Yine öğrenciyseniz okul hayatınızla ilgili de sizi gerçekten hedefleri olan, potansiyeli olan biri olarak görüyor olabilir bu kişi. Sanki nasıl söyleyeyim, hayat amacınızı sanki biliyorsunuz, keşfetmişsiniz, neler istediğinizi hayatta, nereye gitmeniz gerektiğini, size hangisi kar getirir, hangisi zarar getirir, bu bilinçte bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ne bileyim işte kariyerle ilgili hedefi olan biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ama dediğim gibi öyle ya da böyle bir geçmişiniz varsa da ve şu anda kendinizi sanki hayat amacınız kendinizi iyileştirmek, onun gözünde kendinizi düzeltmek, kendinizi iyi bir konuma getirmek, güzel bir iyileşme aşaması, gayet böyle ayakları yere sağlam basan, iyileşmiş hatta bir durumda sizi görüyor olabilir arkadaşlar. Niye gülüyorum? Güneşin kızı, görüyor musunuz? Ve güneş kartı. Enerji ve yeniden güçlenme. Çok güzel. Size bakınca böyle bir enerji görüyor arkadaşlar bu kişi. Ya dediğim gibi zaten genel karakterinizin bu olduğunu düşünüyor olabilir. Hiç başlamamışlar. Çok onda böyle bir aurası yüksek, hedefleri yüksek, potansiyeli yüksek bir izlenim bırakıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrılıksa da iyileşmiş, ilerleyen, e, ne yapmak istediğini örnek veriyorum bilen, e, böyle bir parlamış bir açıkçası sanki enerji görüyor sizde.
Sanki böyle bir atıyorum şöyle düşünün. Eskiden işte ne bileyim işte çok üzgündünüz, işte ne bileyim onun peşinden koşuyordunuz, işte size baksın diye bir beklentiniz vardı vesaire. Ama artık hani öyle değilsiniz gibi, hani böyle bir artık eskisi gibi peşinden koşmuyor ya da eskiden, eskiden sanki bensiz yapamaz gibi davranıyordu ama hani artık öyle değil gibi bir izlenim sizden açıkçası e, alıyor olabilir bu kişi sevgili arkadaşlar. Sanki böyle bir kendin, kendinizle ilgili planlar, kendinizi düzeltmek, işte değerliyim, şöyleyim, böyleyim gibi de yine bir açıkçası enerji alıyor olabilir sizden. Çalışkan birini görüyor olabilir, e, yorgun olmayan bir savaşçı görüyor olabilir hedefleri konusunda ya da kendini iyileştirme konusunda. Ya da buradaki yorgunluğu şöyle de algılayabiliriz arkadaşlar. Ayrılıksa düştünüz ama kalktınız. Yorulmak bilmiyorsunuz, enerjiniz yükselmiş. Böyle bir sanki durum görüyor size bakınca bu kişi sevgili arkadaşlar. Zaten burada da bakın güneşi sanki adeta bir savaş arabası gibi resmetmişler bu destede. Sanki böyle yorulmak bilmez, yıkılmadım, ayaktayım ya da hayatta hedeflerim var e, gibi bir şey alıyor sizden, bir enerji alıyor bu kişi ya da bir gözlemi var. Evet, sizinle ilgili bir kere romantik hislerinin zaten olduğunu söyleyebiliriz. Oo. Bu kişi bu aşkla ilgili bir karar vermeye çalışıyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyebilirim. Aslında içten içe bir beklentisi olduğunu da söyleyebilirim. Özellikle bitmiş bir enerji ise ya da şöyle düşünün. Bu kişi ne kadar sizi kafasından çıkarmak istese de tekrar tekrar size karşı olan hisleri gündeme geliyor, uyanışa geçiyor olabilir gibi. Ama tabii ki bakalım. Sanki bu kişi sizinle yeni bir hayatın arayışı içerisinde arkadaşlar. İşte kızgınlık, küslük dedim ya, ayrılık olsa bile belki de kafasından çıkarmaya çalışıyor olsa bile bunu başaramıyor. Tekrar hop böyle pıtırcık gibi o aşk sanki tekrar böyle küllerinden doğuyor gibi gözüküyor. Hayır, bu kişi hayatında sıkıntılı süreçler vesaire yaşadıysa bu süreçlerle birlikte, süreçlerden sonra aslında sizinle iyileşme, sizinle yükselme, belki de yeni bir hayata başlamakla ilgili içten içe bir beklenti içerisinde olabilir gibi gözüküyor.
Yeniden doğuş sanki. Bakar mısınız? İkinci şans. Ya arkadaşlar bu kişi sizinle şimdi inatçı, hele hele sıcağı sıcağına diyaloğ olup kızgınlar vesaire içinizde olabilir belki ama e, hani öyle olsa bile bu kişi sizinle hayatta ikinci bir şans istiyor sanki. Bunun beklentisi içerisinde arkadaşlar. Belki de kimileri özellikle işte size kızgınlığı ya da kırgınlığı olanlar varsa bizzat o ilk başta o mücadele, değnek yedilisi vesaire. Burada belki de hani onu istemediğiniz, almadığınız duygusu belki de kimilerini özellikle kızgı, kızdırıyor olabilir. Hani acaba beni istemiyor mu? E, şeklinde içten içe böyle bir kızgınlık, böyle bir hani bir enerji patlaması içerisinde olabilir ama bu kişinin ister hayatla verdiği mücadele olsun, hayatında hani böyle bir başka şeylerle ilgili sanki imha edilmiş bir şeyin e, hayatındaki bütün sanki fazlalıkları atmak tabiri caizse ve onları imha etmek ve sanki sizinle birleşmek ve yeni bir hayata başlamak istiyor. İkinci bir şans bekliyor arkadaşlar bu kişi. Hayatında çok sıkıntılı ilişkiler mi yaşadı? Ya da ne bileyim bu dönem kari-, kariyerle ilgili sıkıntıları mı var? Aileyle ilgili sıkıntılar mı var? Burada bütün aslında ya da aranıza giren engeller mi var? Aslında sanki bunları imha edebilmek ve ikinci bir şansı sizinle istiyor. Geçmişte aranıza birini mi soktu geçmiş olanlar? Sanki bunların hatalarını aslında içten içe telafi etmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Yeni bir hayat, ikinci bir şans, yeniden doğuş, aşkla ilgili bakın. Böyle bir beklentisi var sanki bu kişinin. Zaten şu sırada da kelebek kartı ve bakın yeniden doğuş kartı çıkmıştı. Kupa ikilisi. Bakın bu kişi size ruh eşi bağlantısı hissediyor arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum, kimileri diyordur ki ikinizin arasında bir gerginlik vardır. Bu gerginliğe rağmen içten içe sizinle ilgili beklentilere devam edip aslında bu ilişkinin bitmesini istemiyordur ama yine de hırçın ve fevri enerjileri vardır. Hayır, bizim böyle bir durumumuz yoktu diyorsanız da bu kişi hayatında sizinle olabilecek e, dolaylı ya da doğrudan etkileyen bütün kötü faktörleri aslında imha ederek size gelebilmekle ilgili sanki beklentileri var gibi arkadaşlar. İki sayısı ikili vadeler önemli. Bakın sizi ruh eşi olarak görüyor. Sizi gerçekten belki de hayatında olması gereken bir faktör olarak görüyor bu kişi. Ve e, bu ilişkiyle ilgili tabii ki en doğru kararları verebilmek, en doğru tercihleri yapabilmek istiyor. Burada kimileri özellikle mecburen ailesine bağlı kalmak, mecburen başka bir ilişkiye bağlı kalmak durumunda oluyor olabilir. Çünkü orada öyle ya da böyle duygusal ya da maddi bir çıkarı olabilir. Ama aslında bu kişinin gönlü sanki sizden yana gibi gözüküyor.
E, o küçük kısmında sevgili arkadaşlar, başka bağlantısı olsa bile. Aa, nasıl biliyor musunuz? Sanki bu kişi aslında size dürüst olabilmek istiyor. Aslında bu kişi size gerçek duygularını gösterebilmek istiyor. Belki de bu zamana kadar geçmiş olanlar, hatalarını sanki telafi edebilmek istiyor. Hani ben artık eski ben değilim gibi düşünebilirsiniz. Bakın, denge sonrası neşe. Bu kişi sizinle iyileşmek ya da hayatını sizinle iyileştirebilmek ve neşeli bir enerjiye, ruh eşinin paylaşıldığı, güzel duyguların paylaşıldığı, sanki bir, nasıl söyleyebilirim, duruma doğru ilerlemek istiyor arkadaşlar. İkidir de vahşi kartlar çıktı bu arada. E, panter kartından sonra e, neydi bu? Kaplan kartımız çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi bakın, sanki geç, e, geçmiş hataları varsa bunları sanki telafi edebilmek istiyor. Ya da işte geçmiş hataları olmasa bile e, sanki e, nasıl söyleyeyim, şu anda sakladığı duygularını aslında sizinle paylaşabilmek istiyor. Sanki o perde insin, o maske insin. Bu iki ruh birlikte işte olabilsin, birleşebilsin. Sanki bunu istiyor gibi arkadaşlar. Feminen enerjisinin özellikle sizinle ilgili çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu ilişkiyle bir aslında bir karanlık duygusu var arkadaşlar. Ve bu karanlıkta sizinle birlikte bu ruh eşi bağlantısında sanki ilerleyebilmek istiyor. Karanlık işte geçmişte yaptığı hatalar olabilir. Karanlık yolunuza çıkan engel olan bağlar olabilir, kişiler olabilir. Bunların arasından kolayca sıyrılabileceği sanki bir enerjide olmak istiyor bu kişi. Ama burada sanki birçoğumuz için gerçekten, yani birçoğumuz için demeyeyim ama azımsanamayacak bir kısmımıza gerçekten üçlü faktörler var arkadaşlar. Aşıklar çıktı, kupa ikilisi çıktı, değnek ikilisi çıktı. Tam bunu anlatırken de elime kılıç üçlüsü geldi. Şimdi bu kişi ya dediğim gibi üçüncü faktörler var şu anda size gelmesini engelleyen, hayat mücadelesine kadar gidebilir bu. Geçmişiniz varsa üçüncü faktörleri öyle ya da böyle aranıza sokmuş olabilir. Ve sanki bakın ve bunlar sebebiyle, mum da söndü bu arada, size dair sizinle ilgili bir kayıp duygusu hissediyor bu kişi arkadaşlar. Pişmanlıkları var sanki. Ee, yapmamalıydım, etmemeliydim, hata yaptım gibi sanki bir duygu içerisinde.
Ve bunu bakın <clears throat> şu an için söylemiyor, söylenemiyor. Size kızgınlığı var ve hala inat mı ediyor? Belki huylu huyundan vazgeçmez ya bazı insanlarda. Ona rağmen sizi istiyor ama aslında çatır çatır pişman. Hayır öyle bir şeyimiz yoktu diyorsanız da yine bakın sana gel, gelemiyorum ya da evet üçüncü kişiler ya da üçüncü faktörler dahil oldu ya da oluyor. Bunun farkındayım ama bununla ilgili inan pişmanım ya da inan ben de üzgünüm. Bakın söylemek istediği sanki bu tarz sözler var içinde biriktirdiği sevgili arkadaşlar. Şu an için bunları susuyor. Şu an için siz bunların farkında olmayabilirsiniz. Evet. Kendini biraz böyle bir e, ne denir ona? Savunmaya almış olabilir. Zaten ikinci sırada hatırlarsanız bir değnek dokuzlusu kartımız vardı. Belki de nasıl bir tepki vereceğinizi bilmediğinden dolayı olabilir arkadaşlar. Ama sanki yavaş yavaş böyle bir şeylerin siz farkında olmadan ağlarını örüyor bu kişi. Aranızda kuvvetli bir network vardır ya arkadaşlar, internet vesaire, görünmez, Wi-Fi dalgalar vesaire, elektrik dalgaları. Hani siz şu anda göremiyorsunuz. Aranızda çok kuvvetli bir bağ var ve aslında bu kişi farkında olmadan sanki sizinle ilgili böyle bir duyguları her geçen gün daha da büyüyor gibi gözüküyor. Pişmanlıkları olanlar için pişmanlıkları her geçen gün daha da büyüyor gibi gözüküyor. Ve bir şeylerin çabası içerisinde aslında siz farkında olmadan ama o kadar yavaş ilerliyor ki ama sizinle bir şeyler inşa etmek istiyor sanki. Ama evet şu an için savunma duvarının arkasında bekleyen ve analitik yaklaşan, yaklaşmaya çalışan tabii ki bir yaklaşım içerisinde olabilir gibi. Ama bakın söylemediği sözleri var bu kişinin size. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.